SAMM Market'ten herkese merhaba, ben Çağan. Üniversite hazırlık yıllarımda tanıştığım bir hobimden bahsetmek istiyorum size. FRP. Yani Fantastik Rol Yapma Oyunu. Birçok türü var bunun ama en yaygını Dungeons and Dragons evreni üzerine kurgulananı. Bu Yüzüklerin Efendisi gibi fantastik bir evren ve kendi coğrafyası, ırkları ve tarihi var. FRP'yi size tüm kurallarıyla anlatmam çok uzun süreceği için kısa bir özet geçeceğim sadece. Oyunun amacı o fantastik evrenin kurallarına bağlı kalarak rol yapmak ve bunu yaparken eğlenmek tabii ki. Klasik masa başı FRP'de Dungeon Master yani zindan efendisi bulunur bir tane ve bu kişi oyunu yönetir ve hikayenin ana hatlarını belirler. Örneğin oyuncuların karşısına çıkacak karakterleri de o oynar gibi. Bu oyunun en önemli unsurlarından birisi de zarlar. Örneğin oyundaki savaşlarda attığınız zar kadar düşmanınıza hasar verebiliyorsunuz gibi. Bunun hesaplanmasını da yine zindan efendisi üstleniyor. Dediğim gibi ben üniversite hazırlık yıllarımda tanıştım FRP ile. Özel yurtta kalıyorduk ve yurttan arkadaşlarla bir akşam yemekhanenin ışıkları sönünce masalardan birinde oturup mum yakıp Yüzüklerin Efendisi müziği eşliğinde oyun oynuyorduk. Tam hatırlamıyorum ama sanırım ben bir elf olmuştum. Ancak asıl hatırladığım şey o zamanlar zar bulamamamız ve bir arkadaşımın karton bantla 20'lik zar yapmaya çalışmasıydı ve tabii ki olmamıştı ve bazı sayılar hiç gelmiyordu ama biz yine de işin eğlencesindeydik. Tabii o zamanlar ne akıllı telefonlar var ne de bugünkü imkanlar. O yüzden bir gün oturup Microbit'le tüm FRP zarlarını simüle eden bir kod yazmaya, daha doğrusu Microbit'in blok tabanlı programlama arayüzü MakeCode'u kullanarak bloklarla tasarlamaya karar verdim. FRP'ye pek ilginiz olmasa bile bu videoyu aynı zamanda bir MakeCode rehberi olarak da düşünebilirsiniz yani. FRP'de 7 zar vardır arkadaşlar. 4, 6, 8, 10, 12 ve 100'lü zarlar ve tasarlayacağım projede bu zarlar arasında seçim yaparak belirli sayı aralıklarında rastgele sayılar elde edeceksiniz. Tabi böyle bir şey akıllı telefon çağında pratik mi? Değil, çünkü telefonlarınıza yükleyebileceğiniz FRP zar uygulamaları var ve tek bir dokunuşla size o zar aralığında sayıları daha okunaklı ve net bir şekilde sunduğu gibi ne zaman hangi zar atılmış onun da geçmişini gösterebiliyor. Ama her zaman dediğim gibi maksat öğrenmek, o zaman gelin başlayalım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. MakeCode'un en sevdiğim yanı tarayıcınızda çalışsa da direkt Microbit'e bağlanabilmesi ve aşağıdaki download tuşuna bastığınızda kodu direkt Microbit'e yükleyebilmesi. Bu da işleri oldukça pratikleştiriyor. MakeCode penceresini açar açmaz On Start ve Forever parçalarını görüyoruz. Bunlardan On Start'a ihtiyacımız yok. O yüzden siliyoruz. Sonrasında mod ve zar isimli iki değişken yaratıyoruz. Bunlara daha sonra ihtiyacımız olacak. Şimdi tuş A ve tuş B'ye basıldığında ve Microbit sallandığında eylemler gerçekleştirmemizi sağlayan blokları sürükleyip bırakıyoruz. Forever bloğu içine koyduklarımız tahmin edebileceğiniz gibi sürekli çalışacaklar ve ben bunu biraz hızlı buluyorum. O sebeple 100 milisaniye bekleme koyacağım. Sonra A tuşuna her bastığımda mod değişkeninin taşıdığı değeri bir arttırmamı sağlayacak olan bu blokları sırasıyla ekliyorum. Önce set mode to bloğunu kullandım. Ardından matematik kısmından 0 artı 0 bloğunu ve son olarak Değişkenler kısmından modu sürükleyip bırakarak ilk sıfırın yerine koydum. Bu modun taşıdığı değere bakıp onun üzerine artı işaretinden sonra yazdığım sayı kadar ekleme yapacak. Şu blokların arasını biraz açalım ve aynısını çoğaltıp B tuşuna da koyalım. Ama ufak bir değişiklik yapacağız. Artı eksi olacak. Çünkü ona basıldığında mod değişkeninin taşıdığı değerin bir azalmasını istiyoruz. Şimdi de bir if then koşulu koyuyoruz ve neredeydi o? Matematikte miydi? Aa yok, logic'teydi. Karşılaştırma başlığı altından üzerinde küçüktür veya büyüktür simgeli olanı alıp bu görmekte olduğunuz noktaya taşıyoruz. Bu sayının ilki yerine modu koyacağız. Daha sonra ortadaki işareti büyüktüre çevirip değer olarak buraya 6'yı gireceğiz. Sonra altına set mode to 0 bloğunu getirip koyacağız. Bu da şu anlama geliyor. Eğer mod 6'yı aşarsa tekrar 0'a dönsün. Böyle yapıyoruz çünkü böylelikle 0'ı da sayarsak 7 farklı değeri temsil edebiliyoruz. Hatırlarsanız FRP'de de 7 zar vardı zaten. Devam edersek bu if bloğunu olduğu gibi çoğaltıyorum ve bu sefer ortadaki işareti eşittir yapıyorum. Bu da farklı zar modlarına geçiş yapmamızı sağlayacak olan şey. Eğer sayı 0 olursa dörtlü zar, 1 olursa altılı zar, ikili olursa 8'li, üçlü olursa 10'lu, dörtlü olursa 12'li, beşli olursa 20'li ve son olarak altılı olursa yüzlük zar seçilmiş anlamına gelecek. Bu seçimi kullanıcıya göstermek için de her mod değiştiğinde ekranda zar tipinin kayar yazı şeklinde gösterilmesi gerek. Bunu da show string içine yazdıklarımızla yapabiliyoruz. Bu arada FRP jargonunda zarların adının başında D olduğu için D4, D6, D8 şeklinde yazıyorum buraya. Şimdi bunun hemen hemen aynısını B'ye de koymamız gerek. Yapacağımız tek değişiklik en baştaki eğer koşulunda olacak. Eğer mod değeri sıfırdan küçükse 6 olsun diyoruz. Böylelikle sürekli B'ye ya da A'ya bassak dahi sayılar hep 0 ile 6 arasında kalacak. Diğer eğer koşullarını da A tuşunun içinden olduğu gibi kopyalayıp çekiyoruz. Şimdi sırada asıl olay var. Zar sallama eylemini simüle edebilmemiz için OnShake'i kullanacağız. Microbit'in üzerinde bir ivme ölçer var arkadaşlar ve bu ivme ölçer herhangi bir yönde belirli bir seviyenin üzerinde bir hareket sezerse bunu sallantı olarak kabul ediyor ve bu bloğun altına koyduklarınızı çalıştırıyor. Sonra modu mu alsak? Hayır, benim bir hatam öyle değildi. Logic altından bir karşılaştırma bloğu alıyoruz. Daha sonra modu alıp bu karşılaştırmanın ilk sayısının olduğu yere bırakıyoruz. Daha sonra değişkenler altından set zar to bloğunu alıp eğerin içine koyuyoruz. Ve son olarak blok arama kısmına random yazdığınızda karşınıza çıkan mor renkli pick random yazan ve iki sayı içeren bloğu sürükleyip az önce yerleştirdiğimiz bloğun sonuna koyuyoruz. Bu mor blok belirlediğimiz alt ve üst limit aralığında rastgele bir sayı üretecek. Bu eğer bloğunu çoğaltıp mod değişkeni hangi zarı temsil eden değeri taşıyorsa o zarın aralığında rastgele bir sayı üretmesini söylemiş oluyoruz. Son olarak ürettiğimiz bu rastgele sayının ekranda gösterilmesi için Forever bloğu altında Show Number bloğunu koyup gösterilmesini istediğimiz sayı kısmına zar değişkenini sürükleyip bırakıyoruz. Bakalım nasıl çalışıyor elektronik FRP zarımız.
Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kafanıza takılanlar, önerileriniz ve görüşleriniz için video altındaki yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Benzeri içerikler için SAMM Market YouTube kanalına abone olmayı ve videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ihmal etmeyin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Çağan Çelik. Kendinize çok iyi bakın.